Şöyle saçlarımla bir günü başlatayım istedim. Hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen saç şekillendiricimi biliyorsunuz, Uniorange markasından gelmişti. Onu deneyerek başlattım günü aslında. Hem de Reel videosunu, işte işbirliği videosunu falan çektim. Arkadaşlar bu nedir? Yani inanamayacaksınız ama ben 10 dakikada, gerçekten 10 dakikada saçlarımı şekillendirdim. Elimi falan asla yakmadı. Hiçbir şekilde ısınmıyor şu kısmı. Ve bütün aparatlarını denedim. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi bir detaylı hemen çevirip size kutu içerisini göstereceğim. Şöyle bir uzaktan yine göstereyim. Bakın ben Reel videosu çektim ve ortalığı yine dağıttım. Neyse böyle burada çektim. Böyle tripodu üste koydum falan. Biraz dağıttık. Neyse sorun değil. Şöyle hemen size başlıklarını göstermek istiyorum. Burayı da biraz dağıtmışım. Şöyle ince dalga vermek için fön başlığı var. Bu böyle kalın fön başlığı. Bu çift taraflı, hani saçınızı daha kontrollü kurutabilmek adına, hafif böyle düzleştirmek adına bir başlık. Bu düzleştirici aparatı. Bunlar zaten maşa aparatı. Bu da aynı şekilde böyle fön tarağı gibi. Şu aparatını da direkt göstereyim. Ay bildirim ne kadar çok geldi. Instagram'a da paylaştım da çok bildirim geldi. Şöyle şurada filtre kısmı var. Zaten bunu belli aralıklarla temizleyeceğim. Burada da böyle açma kapama düğmesi. Şöyle kapatayım. Burada ısı ayarı, üfleme ayarı falan. Gerçekten inanılmaz beğendim ya. Bu kadar iyi bir muadil ürün nasıl yapmışlar çok şaşkınım. Aa, bir de burada kurutma başlığı var. Şuradaki şeyi de dönüyor. Bir dakika ben size bir yere sabitleyeyim ve hepsini göstereceğim. Şimdi size burada yakından birazcık göstereceğim. Şu başlığın bir tanesi sağ tarafı şekillendiriyor. Sağa doğru şekillendiriyor. Bir tanesi de sola doğru şekillendiriyor. Dyson'da tek bir başlık var ve döndürüyoruz ya. Bunda öyle değil. İkisini değiştirmeniz gerekiyor. Hiç sorun değil ama. İlk başta bir de şöyle bir kısmı var. Şöyle çeviriyorsunuz başlığını ve şu kurutma aparatını takıp saçınızı o şekilde kurutuyorsunuz. Bakın böyle uygulamalı göstereyim. Isı ayarını da buradan zaten ayarlayabiliyorsunuz. Üfleme ayarını da ayarlayabiliyorsunuz. Soğuğu da seçebiliyorsunuz. Gerçekten çok beğendim. Ve baya baya saçınızı kurutuyor. Ben bugün sabahtan duşumu aldım. Saçlarımı bununla kuruttum. Sonrasında bununla şekillendirdim. Yani duş sonrasında tüm aşamaları göstermiş oldum. Şimdi şu hemen maşasını denemek istiyorum. Şurayı bir çevirelim. Bir dakika. Maşasını hemen deneyip size göstereceğim. Bu sol tarafı. O kadar güzel sarıyor ki arkadaşlar. Yani birebir aynısını yapmışlar. Nasıl bu kadar aynısını yapabilirler? Çok şaşkınım ya. Şimdi saçım tabii yapılı biraz ama yine nasıl sardığını görün istiyorum. Bakın böyle uzaktan tutuyorum. Saçı nasıl aldığını görün. Bakın.
Ve hiçbir şekilde ısınmıyor. Bırakıyorum. Bakar mısınız? Biliyorsunuz Arda'da da Dyson var. Orada da defalarca denedim. Aynı şekilde yapıyor. O kadar muhteşem sarıyor ki saçınızı. Sadece şu kısmı ısınıyor. Az önce denediğim için hemen yorumlayabiliyorum. Şu kısmı asla ısınmıyor. Gövdesi ısınıyor ve burası da hiçbir şekilde ısınmıyor. Yani elinizi rahatsız edecek boyuta asla gelmiyor. Ben bir öbür tarafını da deneyelim. Önlerimi falan o kadar iyi şekillendirdi ki o fön tarağı. Şimdi bakın sadece saçımı tutacağım. <laughs> Şaka mı ya? İçerisinde 8 başlık bulunuyor. Hem fön çekebiliyorsunuz, hem düzleştirebiliyorsunuz, kurutabiliyorsunuz, maşa yapabiliyorsunuz. Yani böyle bir üründen başka bir şey beklenmez kesinlikle. Bilmiyorum, ben ürünle aşk yaşadım. Saçlarımı çok beğendim. Yani hepsi birbirinden güzel. Bu aparatını da çok sevdim. Şimdi hemen önlerimi sizinle birlikte bir yapalım. Bu da çok güzel. Şuradan da çıkaralım. Baba kusuyor mu? Ne yapıyorsun anneciğim? Böyle biraz bekletiyorum. Baksanıza ya. Bir de şu kalın dişli tarakla açtığımda çok daha doğal duruyor. Ya çok sevdim ya. Gerçekten çok sevdim. Kuaförden çıkmış gibi. Önümü de açıyorum. Şöyle bir geriye atacağım. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Ürünle aşk yaşıyorum ya. Bir saattir ürünü inceliyorum. Bir saattir. Uygulaması çok kolay bu arada. Baksanıza. Önlerime bakın. Tabii şimdi ilk yaptığım için volümlü biraz yapınca iniyor. Ama dehşet bir ürün gerçekten. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Aşağı mutlaka link olarak bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şu an stokları mevcut mu bilmiyorum. Dün değil evveli günü baktığımda stokta değildi. Ama mutlaka aşağı link olarak bırakırım. Takipte kalırsınız. Ben de zaten sürekli bir şekilde Instagram'dan duyurusunu yaparım. Ama yani böyle bir işbirliği aldığıma ve bu kadar kaliteli güzel bir ürünü sizlerle paylaştığıma, deneyimlediğime, memnun kalarak sizlere anlattığıma inanılmaz mutluyum. Çünkü memnun kalmayacağım hiçbir şey sizinle paylaşmak istemem. Ve bu kadar uygun fiyata böyle bir ürün yapmaları beni çok şaşırttı. Gerçekten ciddi söylüyorum. Bir kere kullanın, beni anlayacaksınız. Çok güzel, çok sevdim. Mutlaka aşağı linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Makyaj yapmayacak mısın?
Yapacağım makyaj da arabada. Herkese merhaba arkadaşlar. Evden çıktık. Size daha yeni kamerayı açabildik. Bugün o kadar böyle tempolu bir gündü ki. Yani günün bir kısmı telefonu elime alabildim. Sonrasında biraz evle ilgilendim. Nereye gidiyoruz hemen ondan bahsedeyim. Sonra sizinle birlikte makyaj yapalım. Aşkım sen de merhaba de.
Merhaba.
Yüzümde de sivilce çıktı. Hala geçmedi. İnadına yolmuyorum. Bu sefer hiç ellemedim o sivilcemi. Berkay'ın kuzenleriyle görüşeceğiz. Aslında şöyle oldu. Cuma günü ben onları aradım. Nilay ablayı aradım. İşte akşam pazar günü için bize gelin dedim. Onlar da pazar günü Berkay'ın kuzeninin eşi Göztepe'de voleybolcu. Maçı varmış bugün saat 6'da. Onlar da maça gideceğiz dedi. Dedim o zaman maça biz de gelelim. Oradan sonra dönüşte bize geçelim. Hepsi okey dedi. Yani hepimiz birlikte olacağız. Bize geçeceğiz maçtan sonra. Sizi de maça götürmek istedim. Evde de çok bir şey aslında yapmadım. Bir tek brownie yaptım. Bir de böyle hani çerez, abur cubur, hazır pizza falan aldım. Bugün biraz evi de temizledim. Yüklemem gereken bir sürü içerik vardı. İşbirlikleri vardı. Bu arada Trendyol'da ilk kez işbirliği yaptık. Onu da Instagram'dan paylaştım. Instagram adresini de şöyle şuraya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Beni çok heyecanlandırdı. Sen de heyecanlandın değil mi aşkım?
Evet.
Benim kadar olmasa da heyecanlandım. Gerçekten Trendyol'da böyle ortak işbirliği yapmak beni çok mutlu etti. İnşallah daim olur. Şimdi sizi böyle sabitleyeceğim. Ben makyajımı yapacağım çünkü çok kötü görünüyorum. Baksanıza. Yüzümde sadece güneş kremi var. Hadi makyaj yapalım hemen.
Şöyle şuraya.
Evet. Saçlarımın hala bozulmaması.
Bence hızlı hareket et çünkü 10 dakikaya oradayız.
Ya.
Evet.
Bu arada şekillendirici uygulamadan önce saçıma köpük sürmüştüm. Ve hala saçımda dalgası duruyor. Tarayıp çıktım. Başka hiçbir şey yapmadım. Hafif bir şey yapacağım zaten. Çok makyaj yapmayacağım. Bunu da yanıma aldım. Efsane. Efsane. Mutlaka bakın. Hatta şu an Kasım indirimlerinde çok güzel fiyatlara düşmüş. Çekmem gereken işbirliği videoları var daha aslında. L'Oreal'in falan da ama zamanım olmadı. Şöyle.
Bunları çekmem işte.
Evet, onu çekmem lazım. Sivilcemizi de kapatalım.
Yani ilk kez böyle canlı canlı maç izleyeceğim. Hayatımda hiç maça gitmedim. Ne basketbola gittim, ne voleybola, ne normal futbola falan. Hiç gitmedim. Berkay Göztepe maçına gidiyor arkadaşlarıyla ama bana gitmek hiç nasip olmadı. O yüzden biraz merak ediyorum.
Seni götüreceğim ben.
Hem size de aynen aslında bir gün öyle ayarlayıp gitsek güzel olur. İzmir'de Göztepe maçları böyle çok popülerdir. Yani sahil tarafı falan Göztepe maçı olduğunda çok kalabalık olur. Trafik olur. Bayağı o günler yoğun olur. Hiç gitmedim ben. Maça gidiyoruz beraber. <laughs> Bence farklılık olur. Bana farklılık oluyor.
Ama bunu almayabilirler kamerayı.
<laughs> Nasıl?
Bilmiyorum yani hiç görmedim öyle elinde kamerayla girmiş.
Almazlar mı?
Bilmiyorum. Ben voleybola ilk defa gidiyorum.
Çok saçma. Kaçıncı yüzyılda yaşıyor?
Daha öncesinde hiç voleybola gitmedim. Hep futbola gittim.
Hayır, çekmek isteyen telefon bile çok profesyonel çek.
Ama futbolda almayan hani futbolda kamerayla giren hiç görmedim. Voleybola da ilk defa gidiyorum zaten.
Hayır, telefonlar da çok mükemmel çekiyor. Yani mesele şu an profesyonel makine sokmak mı? Çok tuhaf geliyor bana. Bunu da yedim bitirdim. Yani dehşet. Bitti, çıkmıyor artık. <laughs> Keşke öbürünü alsaydım yanıma. Ucunu nasıl açmışım bakar mısın? Çünkü normal kalem tıraşla açılmıyor. Arkadan şu tıpasını çıkarıp oradan itekliyorum. Bir çıktı <laughs> böyle kocaman, geride girmedi. <laughs> Çok kötü duruyor.
Dudağım çatlıyor. Onun için gülemiyorum.
O yüzden çok dikkatli sürmem gerekiyor. Sen niye dudağına şey sürmedin, kalem sürmedin diyorum. Krem sürmedin.
Sen ilgilenmen lazım.
Ama kurumuş o şey uçuk kreminden vardı.
Ben şu Atatürk
Berkay'ın öyle bir huyu var. Eğer ben böyle o rahatsızken, ne bileyim işte bir yerinde yara varsa, bir şey varsa ben götürmedim mi hiçbir şey kullanmıyor. İlacını bile içmiyor.
ilacımı içiyorum aşkım.
Ya o da çok nadir. Anca böyle çok şey antibiyotik falan olacak, işe götüreceksin.
Atatürk Spor Kompleksi. Şurası işte.
Benim de dudağım çok kurudu. Aa bak bu renksiz dudak balmı. Al sür bunu.
Sen sürsene ya.
Tamam aşkım.
Bir şey olmaz, nemlendiriyor, hemen gidiyor bu. Normal balm o. Hı. Şöyle yakından da size göstereyim. Sivilcemi bir tık kapatabildim. Böyle hazırız. Makyajımızı arabada yapmaya artık alıştık.
Benim de yapsam yazsaydın ya alnıma ya.
Senin tenine uygun olan o concealer'ı evde bıraktım. Bu çanta benimle her yerde.
Kıskançlığından.
Direkt büyük çantamın içine atıyorum. Bu çantayla geziyorum. Anneme falan gittiğimde de.
Göster bakayım. Hocam iyi miyiz hocam?
Çok rahat bir kombin yapmışsın sen.
Kes miyiz?
Gerçi ben de eşofman giydim. Neyse inince göstereceğim size. Eşofman giydim ben de yine. Berkay da eşofman giydi. Ben her yere eşofman ve kot ceketle gidebilirim. Gloss çok güzel durmuyor mu? Sadece hani eve geldiğimde de kuzenlerimiz falan olacağı için misafirlerimiz, kamerayı açabilir miyim ondan pek emin değilim. Açmaya çalışırım. Ya da masayı falan gösteririm size. Çok bir şey yapmadım zaten. Yalnız bu arada bayağı trafik var.
Trafik mi?
Trafik konuşamadım. Trafik çok var.
Wow, importante.
Maç trafiği değil mi bu?
Yok be, otogar fix.
Gerçi evet, otogar tarafı kalabalık oluyor.
Otogarı boyam. Aa!
Ne?
Kapatmışlar burayı.
Yolu mu?
Evet.
Nereden döneceğiz?
Nereden döneceğiz?
Bu taraftan gideceğim.
Bir dakika aşkım. Buradan nereye gidiyorum ben?
Şimdi biz geldik. Arabayı da bir yere park ettik. Park etmek de zor burada. Berkay bir markete uğradı. Barış abiler de gelmek üzereymiş. A kapısının oradan giriş yapacağız ama inşallah kamerayı alırlar. Kamerayı almazlar diye birazcık tedirginim. Onlar da gelmek üzereler. Öyle. Ama biraz esiyor. İnşallah bu kot ceketle üşümem. Bu arada şöyle giyindim. Geldik. Selam. Her girdiğin ortama böyle uyum sağlayamazsın ya. Çok güzel bir diyorlardı. Çok yakışıklı. Kendimize aldı.
Bak bak. Top geldi bak.
Ha evet, şurada dur, yakınlaştıracağım. Duygusuz arkadaşlar. <laughs> Nasılsın tatlışım? İyiyim.
Cüzdanı koyalım buraya ya.
Koy.
Herkese selam. Size en son Duygu'nun voleybol maçında açtım. Sonrasında bütün ekipçe bize geçtik. Biz de yedik, içtik. Gece Nine abla, Bahtiyar abi falan bizde kaldı. Ertesi günü kahvaltı yaptık. Ama Berkay işe gitti. Biz Nine ablalarla falan kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Sonrasında onlar beni anneme bıraktılar. Annemden sonra da eve geldim. Migros'tan aldıklarımı göstermek istiyorum size. Bu arada annem çok şükür iyi. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Şükürler olsun. Ameliyat yarısı falan da iyileşti. Pansuman da bugün son günde çok şükür annem daha iyi. İnşallah daha da iyi olur. Migros'tan aldığım şu yeni deterjanı size göstermek istiyorum. İndirimdeydi. 125 liraya falan aldım. Omo Express Fresh diye geçiyor. 15 dakikada bile etkili beyaz ve renkliler için. Şöyle göstereyim. Kokusu çok güzel. Pembesi de vardı ama ben bunun kokusunu çok beğendiğim için bu yeşilini aldım. Yeni çıkmış. Bir de böyle sıvı hem beyazlar hem de renkler için olunca çok cazip geldi. Fiyatı da çok uygun geldi. O yüzden almak istedim. Migros'un bu yumuşatıcısını aldım. Zaten daha öncesinde de mutlaka ben de görmüşsünüzdür. Bunun kokusunu anlatamam. 48 liraya düşmüştü. Hem uygun fiyatlı hem de o kadar güzel, o kadar böyle pudramsı bir kokusu var ki. Uygun fiyatlı ve çok kalıcı bir yumuşatıcı. Kesinlikle bu serisine bakın. Bunun moru da var, pembesi de vardı. Büyük boyunu falan almak istedim ama bu kokusunu da büyük boyunu bitirmişler. O yüzden öyle iki tane küçük aldım. Bunları böyle size göstereyim istedim. Annemlerden yeni geldim. Birazcık yorgunum. O yüzden bugün hiçbir şey yapmayacağım ekstra. Yarın da çekmem gereken videolar var. Neyse onları sizinle birlikte hallederiz. Şimdi bir üzerimi değiştireceğim. Sonrasında Berkay'la kahve içeceğiz. Ondan sonra da uyurum çünkü sabah da çok erken kalktım. Artık sizinle yarın görüşürüz. İyi geceler şimdiden.
Evi temizlerken birazcık deterjan falan gösterdim Instagram'da. O yüzden bana böyle tek tek deterjanlarını gösterir misin? Hangilerini kullanıyorsun? Bize de tavsiye eder misin dediler. Oradan paylaşırken size de göstermek istedim. Zaten bunu biliyorsunuz. Dün anlattım size. Bugün kullandım bir kere. Kokusu güzel ama biraz deneyimlemek istiyorum. Hani leke çıkarma özelliği falan nasıl diye merak ettim. Yumuşatıcı olarak zaten Migros'un bunu da göstermiştim. Mavi yumoşumu biliyorsunuz. Ya böyle Instagram'a göstermişken size de detaylı göstermek istiyorum. Çünkü günlük olarak sürekli stoklu aldığım ürünler bunlar. Birçoğunuz biliyordur ama yine böyle bir hatırlatma olsun. Oraya göstermişken size de göstereyim istedim. Cif'in bu Power Shine'ı bakın bu bitmek üzere, daha iki tane de stokta var. Böyle ovalamanıza bile gerek kalmıyor. Bundan çok memnunum. Yani bittikçe alıyorum. Nerede indirimde varsa alıyorum. Bakın zaten şu an stokta da var. Günlük olarak sıkıp hemen böyle durulayıp çeşme başlıklarınızı parlatabilirsiniz. O kadar hızlı bir temizlik sağlıyor. C'yi zaten beni sürekli takip edenler biliyordur. Kaç kutu bitirdim onu hatırlamıyorum. Pembesini mutfakta kullanıyorum. Bu maviyi de direkt duşakabinin içerisinde işte klozet temizliğinde falan çok iyi sonuç vererek temizliyor ve mis gibi kokuyor. Bu Cif'in yüzey temizleyicisi beyaz sabunlu. Bunu zaten çok seviyorum. Bundan da sürekli alıyorum. Yumoş'un bu oda spreyi, bunu çok seviyorum. Yumoş'un zaten bu mavisini sürekli kullanıyorum biliyorsunuz. Bingo'nun bunu da denemek için almıştım. Bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu da sevdim. Hani bitince tekrardan alırım. Daha var. Bu Klanet'i zaten duşakabini sizinle birlikte yıkarken hep sıklıkla gösteriyorum. Bundan da çok memnunum. Domestos'un bu köpek spreyi de çok güzel. Bunu da mutfakta, ocakta özellikle çok fazla kullanıyorum ve çok güzel kokuyor. Bu krem sprey zaten mutfakta, banko temizliğinde, lavaboda, işte ankastre temizliğinde hepsinde elimin altında. Çok güzel kokuyor. Yani hem uygun fiyatlı, böyle 47'ye falan düşüyor. O şekilde alıyorum A101'de, BİM'de. Gerçekten çok güzel. Ama şununla karıştırmayın arkadaşlar, bakın. Bu Cif krem sprey. Bu Cif krem sprey çok amaçlı olan. Yani bunu karıştıran çok oluyor. Evde var sanıyordum falan ama bu gözüme çarptığı için evde var sanıyormuşum. Bu farklı. Bu çok amaçlı olan. Daha böyle şeffaf bir yapısı var. Kesinlikle alın. Bu zaten köpük Cif krem. Diğer Cif'lerde böyle tortu bırakıyor ama bu köpük olduğu için hiç tortu bırakmıyor. Yüzey temizleyici olarak da zaten sürekli bir şekilde bu jel çamaşır suyunu kullanıyorum. Yani benim ganimetler böyle bu şekilde sürekli stoklu aldığım, asla vazgeçmediğim deterjanlarım. Size de böyle göstermek istedim. Bu da böyle kalıcı olarak kalsın. Bakmak isterseniz eğer linklerini de zaten aşağı bırakırım. Ama öyle çok pahalı ürünler değil. Yani hepsini sıklıkla her yerde bulabileceğiniz ürünler.